Günaydın. Siz de hoş geldiniz Hakan Bey.
Borsa İstanbul. <laughs>
Eyvallah, sağ olun, var olun. Böyle bir güzel aydınlanma var yüzünüzde.
Evet, bugün daha
Bugün
Bir ışık.
aydınlık sanki ortam.
bugün ofis dışındayım da başka bir yerden bağlandım.
Ha.
Ondan kaynaklı olarak böyle ışık burada daha iyi gibi görünüyor.
Ha, tamam.
<laughs> O yüzden geçici
Evet.
Kesinlikle daha iyi.
bir şey.
<laughs> Nuri Bey, isterseniz Borsa İstanbul'la başlayalım.
Kesinlikle daha iyi.
Dünkü negatif seyirin sebebi, yani Trump ne kadar etkili oldu? Yani yurt dışındaki o negatif tablo bizi ne kadar etkiledi? Yoksa enflasyon rakamları mı öncelikli olarak Borsa İstanbul'u zayıflattı? Ne dersiniz?
Neredeyse %2,5'a yakın bir düşüş var değil mi? Bir kayıp var yani borsada.
Evet, evet.
Aslında bunun sinyallerini geçen haftadan vermişti. Hatta hatırlarsınız o yayında da konuşmuştuk. Sabah yayında yine 10.000 seviyesi üzerinde tutunmak çok önemli. Tutunamama ihtimali üzerine duruyorum. 10.200'ü uzun süredir geçemiyoruz. Aman dikkatli olalım, korunalım, hatta biraz nakite geçelim diye uyarmıştık. Sonrasında zaten Amerika'da yaşanan dünkü sert düşüş ki dün Nasdaq future'ları bir ara %2,5'u geçti. %3'e yaklaştı eksisi piyasa açılmadan önce. Doğal olarak bunun etkisiyle olumsuz başladık. Tabii bu olumsuz başlamaya etkileyen diğer bir sebep de Fitch'in not arttırımı zaten beklenmiyordu ama en azından durağından pozitife çevirir mi diye beklentisi vardı. Bu olmamasının etkisi vardı. Tabii enflasyonun etkisi de çok netti. Çünkü bir önceki ay %1 civarında gelen enflasyonun bir sonraki ay 5 katı gelmesi tabii burada bir etki yarattı. Tabii burada maaş zamlarının <laughs> bir önceki enflasyona göre alındığının hesabını da küçük bir not olarak düşmek lazım. Bunların da etkisi vardı. Ama tabii bu enflasyonu tutmama riskini de arttırdı bir yerde. Yani %21'lik yıl sonu hedefini tutmayacağı noktasına getirdi. Çünkü bundan sonra hesaplamalar gösteriyor ki her ay %1 civarında bir enflasyon gelmesi lazım. Ki Şubat ayı enflasyonun %3 civarında gelmesi bekleniyor. Bu noktada zaten hedef tutmayacağını zaten daha önceki yayınlarda konuşmuştuk. %30'un üzerinde bir yerde çıkacak gibi görünüyor enflasyon. Bunların da etkisi olduğu aşikar ama ana etmen daha çok yurt dışı piyasalar. Onların etkisiyle kötü bir satışla başladık. Dün gün içinde biraz toplar gibi oldu ama Amerikan piyasası açılmadan önceki saatlerde yeniden bir satış dalgası geldi ama 9750 dediğimiz o kritik seviyenin üzerine tutundu. Şimdi dışarı başka bir yerden bağladığım için grafiği gösteremiyorum. Bu seferlik sadece sözlü olarak anlatmaya çalışayım. 9750 seviyesi önemli bir destek. Burada tutundu ama bu sabah itibariyle gördüğümde Amerikan future'ları gene aşağıda. Her ne kadar Trump Meksika ile ve Kanada ile 30 gün boyunca bu konuyu ertelemiş olsa bile Çin 15 Şubat itibariyle, yanlış hatırlamıyorsam tarih 15 ya da 10 Şubat'tı galiba, kendisi yaptırımlar yapma kararı aldığını açıkladı. Bu sabah bu da Amerikan future'larında artı başlayan Amerikan future'larına satış getirdi.
Şu anda orada da önemli bir satış dalgası çok büyük olmasa bile 0.60'lar civarında Nasdaq'ta satış görüyorum şu anda. Bunların etkisi var. Büyük ihtimalle biz de açılışımızda biraz tatsız başlarız. Dün Amerikan piyasaları toplarken bizim saat 23'e kadar vadeli kontratlarda önemli bir hareketler olmadı. Önemli bir hareket olmadı yukarı yönde. O yüzden bugün açılışımız biraz yine tatsız olacak gibi görünüyor. 9750 kuvvetli bir destek. Bu seviyenin üzerine tutunabilir mi ona bakacağız. Belki altına kayacaktır büyük ihtimalle açılışta. Ama 9600 seviyesi ne kadar geri çekme teknik olarak mümkün gibi görünüyor. Ancak o daha önce söylediğimiz hani yukarı doğru potansiyeli bozan gelişmede 9900-950 bölgesinin altına gelinmesi artık. Yeniden o seviyenin üzerine çıkmadıkça kısa vade yukarı yönde bir sinyal oluşması şimdilik zor gibi görünüyor. Bilançolar da tabii içeride çok iyi gelmiyor. İşte bugün TSKB'nin bilançosu gelecek bankalardan bildiğim kadarıyla. Yani bilançolar yavaş yavaş geliyor ama finans sektörü bilançoları bile iyi gelmedi ki reel sektörü bilançolarının çok iyi gelmeyeceği beklentisi var. Bu da tabii doğal olarak hisse senetleri piyasasının çok da hareketli olmasını engelliyor. Zaten dün de detayları konuştuk. <coughs> Özellikle faiz tarafının yüksek olması ve kredi maliyetinin yüksek olması, yabancı yatırımcının burada yerli yatırımcıya durumu pas etmesinden kaynaklı bir maliyet sorunu var. Bu da tabii piyasanın yükselmesini engelliyor. Maalesef ki bugün de tatsız başlayacağız. Tabii salı günü olmasının etkisi var. Yarın belki bir miktar toparlar. Bugün de artıya geçme ihtimali yok demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama açılışımız tatsız olacak gibi görünüyor.
Hmm. Hmm. Eğer grafik yoksa ben bir şey sormak istiyorum.
Yok maalesef. Buyurun.
Tamam. Şimdi ya Moody's biraz şaşırttı. Bir hayal kırıklığı tırnak içinde yarattı. Ama Fitch bence iyice bunu yani bir anlamda üstüne bir tuğla daha koydu ama bayağı büyük bir tuğla koydu. Çünkü Fitch en azından bu işlerde daha yumuşak davranan, daha olumlu bakan, pozitif bakan bir yapısı vardı. Nasıl yorumlamak lazım? Bir, bunu soruyorum ya da nasıl yorumluyorsunuz? İki, yabancı yatırımcı açısından şu anda bakılan böyle başka ekonomi dışında bir şeyler mi var? Onların yaklaşımlarında ne görüyoruz? Oradan ne okuyoruz?
Şimdi genel olarak zaten yabancı yatırımcıya en cazip gelen şey kurun sabit olması ya da sabite yakın ya da faizin altında hareket etmesi. Bu da doğal olarak TL faizinin yüksek olması bile ciddi bir carry trade etkisi yaratıyor. Tabi burada yabancı yatırımcı derken hani toplam giren paranın yani %20'si maksimum yabancı yatırımcı ya da deyin %30'u olsun.
Evet.
Geri kalan zaten yerli carry trade gibi görünüyor ve da yerli firmaların aldıkları yurt dışı kredilerden kaynaklı carry trade gibi görünüyor. Tabii ihracat gelirlerinin de TL çevrilmesi burada etki, yani içeriye verilmesi burada etkili. Genel itibariyle yabancılar şuna bakıyor. Yani Bir ülkeye yatırım yaparken hiç tanımadığınız bir ülkeye yatırım yaptığınız zaman o ülkenin reytingine ilk bakarsınız. Doğal olarak o parayı soktuğum zaman tekrar geri çıkarabilecek miyim? Herhangi bir sıkıntı yaşayacak mıyım diye bir endişeniz olur. İşte kurlardaki bu hareketin bir baskı yarattığını düşünüyor olabilirler diye düşünüyorum ben. Tabii burada kurlarda bir patlama çatlama olacak anlamı çıkmasın buradan. Çünkü rezervler kuvvetli ve Merkez Bankası bence ki birkaç haftadır da bunu söyleyip duruyorum. Merkez Bankası daha önceki seneden farklı olarak biraz daha kur bandını arttıracak gibi görünüyor. Yani yukarı doğru hareketliliği geçen seneden daha farklı yapabilir. Çünkü geçen sene daha çok Merkez Bankası'nın yaptığı gelen dövizi, yani TL'ye dönme isteklerini Merkez Bankası karşıladı. Hatta kurun daha düşmesini engelledi. Yani burada kuru tutmadı aslında. Kuru yani yukarı gitmesini engellemedi. Aksine aşağı gelmesini engelledi. Bu durumda da Merkez Bankası biraz burada yeni döviz girişi olmayacağı varsayımıyla yukarı doğru hareketlenmesine izin verecek gibi görünüyor. Ama volatiliteye asla izin vermeyecektir. Yabancı yatırımcı da bunu hesaplıyordur diye düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, rating tarafına baktığınız zaman Türkiye'nin yatırım yapılabilir ülke sınıfının yaklaşık 3 kademe altında olduğunu görüyoruz. Şimdi 3 kademe altında ve onun altında orası riskli seviye. Bunun bir altında da 3 kademe altın, 3 kademe şeklinde giden de çok riskli seviye var. Şimdi biz burada Fitch ve Moody's, Fitch ve S&P Türkiye'yi riskli seviyenin en altında, yani 3. kademesinde tutuyor. Ama Moody's hala çok riskli seviyenin en üstünde tutuyor baktığınız zaman. Bundan kaynaklı bir durum var. Yani Türkiye hala riskten kurtulmuş değil. CDS'ler evet gevşedi ama biraz Amerikan tahvillerinden de kaynaklı bir durum bu. Ama genel itibariyle baktığınız zaman yabancı yatırımcının pek çok sorunu var. Yani içeriye girip çıkmanın dışında hukuki süreçler var. Önümüzdeki dönem jeopolitik riskler var. Trump'ın etkileri var. Bakın Trump bir karar veriyor. Hemen ertesi gün karar bir şekilde geri çekilebiliyor. Ciddi pazarlıklar dönüyor. Yani ülkelerle bu pazarlık dönerken finansal piyasalar neler olur? O yüzden böyle bir zarar etmek yerine biraz daha konservatif gitmeyi tercih ediyorlar. Amerikan dolar endeksinde dünkü hareketin sebebi de buydu. Yani yatırımcılar dolarla aldıkları borçlarını hemen geri ödemek ya da en azından carry trade etkisinden kurtulmak için doğal olarak dolara döndüler. Aynı şekilde Amerikan tahvillerinde de bir geri çekilme oldu. Yani güvenli limana geçiş vardı baktığınız zaman. Bundan kaynaklı bir durumda yabancı yatırımcı, yani Türkiye özel değil, genel olarak bir hareketliliği yok. Ama eğer bir hareketlilik başlarsa burada ilk göreceğimiz sinyal dolar endeksinde bir geri çekilme olur. Dolar endeksinde geri çekilme, yani kastım geri çekilme 107'nin altında, hatta 106'nın altında bir hareket olması lazım dolar endeksinde. Bu hareketliliği gördüğümüz zaman gelişmekte olan ülkelere para akışından bahsedebiliriz. Orada da Türkiye'de bir miktar gelmeye başlar ama şu aşamada orada da genel bir hareket yok. Yani Türkiye'nin kendi iç sorunlarını bir kenara bıraktım. Genel anlamda da şu anda yabancı yatırımcılarda büyük bir sermaye hareketi gözlemlemiyoruz.
Bir izleyici sorumuz var. İletebilir miyim sorunuz yoksa?
Tabii burası bence çok net oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Bir de izleyici sorusuyla beraber şeyi de bu Merkez Bankası'nın son aldığı kararı da belki bir Sayın Sevgen'e sormakta fayda var.
Tamam, ben hemen bir okuyayım. Okan Yıldız sormuş. Büyük şirketlerimizin ucuzluğu hikayesi borsada artışa yetmiyor. Öyleyse 2025'te hangi hikaye bizi yukarı taşıyacak diye size sormuş izleyicimiz.
Çok güzel.
Valla 2025'te taşıyacak olan hikaye bulmakta zorlandığımız için borsa yükselmiyor. Evet, ucuzluk doğru söylemiş izleyicimiz. Yani ucuzluk burada ana etmen gibi görünse de yukarı taşıyacak en önemli etken bana sorarsanız finansman maliyetinin azalması. Eğer yabancı yatırımcı getiremiyorsak finansman maliyetini düşürmemiz lazım. Bu olmadığı sürece yatırımcılar hisse senetleri piyasasında alıcı olmayacaklar. Çünkü yerli yatırımcı neye bakıyor? Ben zaten hisse senedi aldım. Bunun finansman maliyeti %40'larda. Bir de üzerine kredi taşıyorsam ki o kadar pozisyonu kredi taşıyorlar büyük yatırımcıların çoğu. Burada da finansman maliyeti %70'leri geçiyor. Şimdi %70 finansman maliyeti varken ne yapıyor? Her çıkışta yatırımcı biraz satıp aşağıdan yerine koymaya çalışıyor da kredi maliyetini azaltmaya çalışıyor. Yukarı doğru bir trend hareketini tetikleyecek önemli bir habere ihtiyacımız var. Ciddi bir yatırımcı girişi olabilir. Türkiye'nin önümüzdeki dönemde ne bileyim işte belki kamu tasarrufu ile ilgili çok net tedbirler olabilir gibi ya da büyümeyle ilgili enflasyonu aşağı çekecek ama büyümeyi de hızlandıracak işte 2020 dönemindeki gibi bir hareket tetikleyebilir. Şu anda onunla ilgili bir hikaye göremiyoruz. Uluslararası siyasette zaten şu aşamada tam bir belirsizlik var. Suriye mevzusu dikkat ediyor musunuz? Hiç konusu bile geçmiyor. Yani bundan birkaç hafta önce Suriye ile ilgili konuşuyorduk. Şimdi Suriye'nin adı bile geçmiyor hiçbir haber kanalında. Temel itibariyle baktığımız zaman bunlar etkili. O yüzden hikayeye bizim de ihtiyacımız var. Maalesef şu anda sıkıntılı bir süreçteyiz. Yukarıda 10.200, aşağıda 9.500 arasında gidip gelen bir yapıda devam edeceğiz gibi görünüyor. Ya da 9.600.
Peki.
Suriye Cumhurbaşkanı Şara bugün Türkiye'ye gelecek.
Geliyor. Evet.
Bakalım oradan belki yeniden gündemi hareketlendirecek bir takım başlıklar ortaya çıkabilir.
Evet.
Bu Merkez Bankası konusu.
Merkez Bankası konusunda soralım. Enflasyonu tartışmaya başlayınca indirimler de devam eder mi diye bir soru işareti oluyor. Yani ben şöyle baktım, değil mi?
Yo şey konusunu diyorum. Yok, zorunlu karşılık.
Ha, zorunlu karşılığı diyorsunuz siz.
O ya onu bir Sayın Sevgen çok daha iyi yorumlayacaktır diye düşünüyorum.
Çok özür dilerim. Pardon, pardon. <laughs> Evet. Zorunlu karşılık oranı 8'den 12'ye yükseltildi.
Çünkü biraz önce.
Bu bugün tabii.
Evet, zorunlu karşılıklarda bir artış var. Ben de sabah zaten saatlerinde gördüm zaten haberi. Bundan kaynaklı olarak piyasa etkisi çok büyük olur mu bilmiyorum ama genel itibariyle bankaların bir yıla kadar vadeli Türk lirası cinsi yükümlülüklerinden yurt dışı repo, kredi ve katılım fonu zorunlu karşılık oranı %8'den 12'ye çıkarıldı. Yani burada hani likiditeyi çekmek üzere yapılmış bir durum gibi görünüyor. Çünkü hala TLRF'e bakarsanız 800 milyar TL civarında bir rakamda bir miktar geri çekilme, pardon TLRF demiyorum, özür dilerim. Gecelik fonlama rakamı, TLRF'i etkileyen
Evet.
Hı hı.
fonlama rakamı EVDS'de bir ara 1.3 milyar TL'ye kadar çıkmıştı, hatta geçmişti.
Şu an 800 milyar TL civarında. Sanıyorum oradaki sıkılaşma ile ilgili bir tedbir gibi görünüyor. Bankacılık analisti olmadığım için bankaların üzerine ne kadar milyar TL etkisi olacak bilmiyorum. Ama zorunlu karşılıkları artırmanın ama amacı odur. Yani şimdi zorunlu karşılık mekanizmasının bankacılık sistemini bilmeyenler için basitçe anlatayım. Kağıt para sisteminde çıkış noktası işte biliyorsunuz altını taşımak zor olduğu için, değerli metal olduğu için bunu götürüp rahiplere emanet etmişler. Rahipler de bunun karşısında bir kağıt vermişler.
Ha, evet.
Üzerine banka notu, yani bank note demişler. Kasa notu, ev notu diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Ve bunun üzerine demişler ki Nuri'nin bende şu kadar altını var. Bu kağıtlar el değiştirmeye başlamış. Sonra rahipler kasaya gelip de benim param ne oldu diyenlerin sayısına bakmışlar. %90'ı benim param nerede diye sormuyor. O kağıtlar dolaşıyor diye bakmışlar. Sonra rahipler demişler ki biz bu %10'unu teminat olarak tutarak %90'ını kredi olarak verebiliriz demişler. Buna kısmi rezerv sistemi diyoruz aslında modern bankacılık sisteminde. Yani bankalara yatırılan her para belli bir miktar zorunlu karşılık olarak Merkez Bankası'na tutulur. Geri kalan kredi mekanizması içine dağıtılır. Yani bankalarda para basar. Yani bankaya yatırdığınız her 1 milyon TL'nin 100 bin lirasını diyelim %10 zorunlu karşılık var. Tutarsınız, geri kalan 900 bin lira kredi verirsiniz. Sonra 900 bin lirayı alan başka bir bankaya yatırır. O da %10 tutup bir daha verdiğiniz zaman işte kredi mekanizması siz o 1 milyondan 10 milyon lira para yaratabilirsiniz. Yani bu noktada %10 rakamla. Şimdi bu zorunlu karşılığı arttırdığınız zaman para yaratma mekanizmasını azaltıyorsunuz. Bu rakamı ne kadar düşürürsünüz? %10 değil de %5 yaparsanız 20 katı kadar para yaratabilirsiniz gibi. Bu yüzden Merkez Bankası para mekanizmasında sıkılaşma tedbiri olarak düşünüyorum bunu. Ama bankacılık içerisinde bu zorunlu karşılık ayarlamasının ne kadar sektörel etkisi olacağını dediğim gibi analist olmadığım için yanlış bilgi vermek istemem ama eminim ki amaç bu.
Peki.
Evet. Ben biraz enflasyonla da doğrusu
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Muhakkak, muhakkak enflasyonla ilgili. Tabii tabii. Para arzını ne kadar çok tutarsanız ya zaten enflasyon dediğiniz temelde nedir?
değil mi? Evet.
Ya tüketim bazlıdır. İnsanlar alırlar, tüketirler ve üretici de fiyatlara zam yaparak fiyatları yükseltir talep olduğu için. Ya da parasal arz arttığı için paranın değeri düşer. Arz artarsa değer düşer. Klasiktir. Bundan kaynaklı durum. Bizimki ikinci senaryo. Yani tüketim bazlı değil de parasal arzdaki artış. Parasal arzı engellemenin yöntemi ne? Evet, parayı sıkılaştırıyorsunuz. Kurlarda bir sakinlik sağlıyorsunuz ama kamu maliyesini düzenlemediğiniz için ve kamu maliyetlerini azaltıcı bir tedbir ya da tasarruf tedbiri uygulamadığınız için para basmaya devam ediyorsunuz açık tabirle.
Evet.
Peki.
Yani enflasyon raporu <coughs> çok affedersiniz. Enflasyon raporunda güçlü bir kamu maliyesi vurgusu gelecek herhalde diye düşünüyorum.
Estağfurullah.
Yani bir şeylerin ne diyorduk onlara?
Neylere?
süvarilerin bir anlamda hani olur ya Amerikan filmlerinde hep böyle son dakika yetişirler.
Hı hı.
Ya bir süvarilerin gelmesi gerekiyor. Yoksa bu enflasyonla ilgili mesele bu sene de ciddi baş ağrıtmaya devam edecek gibi görünüyor.
Öyle görünüyor. Güveni sağlamak için bu şart.
Peki.
Yani biz tamam tasarruf ediyoruz, vergi veriyoruz. Yani halk olarak söylüyorum. Bunları yapıyoruz. Bu enflasyona mücadeleye katkıda bulunuyoruz. Az zam alıyoruz. Ama bir şekilde kamu tarafı da burada kendi ciddiyetini gösterirse en azından enflasyon mücadele daha önemli, hızlı bir yol alınır diye düşünüyoruz. Ki belki de yabancı reyting kuruluşları da bunu görüyor. Direkt söylemek yerine dolaylı olarak bunları ifade ediyorlar bence.
Evet, evet.
Evet, peki. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Aklınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
İyi günler diliyoruz.
Çok teşekkürler.
İyi çalışmalar diliyoruz sizlere de. Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen bizlerle birlikteydi.